Burası aynı zamanda bir zirkon bölgesi olduğu için burada biraz önce yaptığım işlem zirkon aramak.
Zirkonun özgül ağırlığı da e, gayet yüksek olduğu için zirkon da ağırlık olarak en alta çökecektir. Üstteki kaba taşları atıyoruz böyle. Karıştırıyoruz. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Arkadaşlar zirkon öyle sandığınız gibi bu hani internette falan zirkon yazıyor ya, onların hepsi laboratuvar ürünüdür. Zirkonun gerçeğini o şekilde bulamazsınız. Öyle bir şey yok yani o büyüklükte. E, o kadar temiz bir zirkon bulamazsınız. Onlara inanmayın yani. Hatta M T A'nın zirkonla ilgili yayınlarına bakarsanız, işte şurada bir tane var, biraz sonra göstereceğim. Yayınlarına bakarsanız zirkonu nerede bulabileceğinizi öğrenirsiniz. Yani bu gördüğünüz tava ile sadece altın değil, değerli ve yarı değerli taş da arayabilirsiniz. Hatta burada e, elmas bile bulabilirsiniz. Eğer elmas varsa bulunduğunuz bölgede bu tavayla elmas araması da yapabilirsiniz. Bakın ne yapıyorum ben. Yavaş yavaş hafif olan malzemeler zaten suyun içine karışmış olacak. Ağır olanlar şu dibe doğru geri gelecek. Bakın tekniğe bakın. Biraz daha yakınlaştırayım sizlere bunu. Yakınlaşmıyor olsun. Bakın görüyorsunuz hareketi. Yavaş yavaş kontrolümüzü yapalım. Yani bu gördüğünüz parçaları normalde bulamazsınız. Yani gözünüzde görünmez ama bu şekilde arama yaparsanız bunlar gözünüzden kaçmaz.
Burada bir tane küçük parça var. Bu gayet güzel. İnşallah bunu kaybetmeden sizlere gösterebilirim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu buradan alıyorum. Evet, bakın. Allah. Düşürdük bir tanesini.
Bakın. Altın arama tavasıyla zirkon bulduk burada. Bu gördüğünüz bir zirkondur. Ve e, yansıması da harika. Yani çok da büyük bir parça değil. Kesime gelecek boyutta değil bunlar. Şu ufak parça çok güzel, çok berrak, çok şahane bir parça ama şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Ama kesim yapılacak bir boyda olmadığı için sadece koleksiyon olarak değeri var bunun. Zirkon. Ama şu fena değil. Bu fena değil. Koleksiyon olarak bunu alabiliriz. İşte bu yöntemle mesela safir olan bir yerde safir bulursunuz değerli arkadaşlar. Elmas olan bir bölgede bulursanız elması öyle e, veyahut da safiri teker teker bu derenin içinde aramayın sakın. Ama bu yöntemle bu gördüğünüz e, altın tavasının içerisinde kumu alıp koyarsanız benim yaptığım yöntemle taşı daha rahat bulabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi eğer bundan olup da bulamazsanız, şimdi bunların hep birbirine göre ölçüleri var. Şu gördüğünüz kanalların bir hesaplamaları var. Temin edemezseniz, eğer ki bulamayacak gibi olursanız, ulaşamazsanız bizim kanalımızdaki açıklamadan bize ulaşın. Telefonumuza mesaj atarak oradan isteyenlere yardımcı olabiliriz değerli arkadaşlar. Böyle bir tavayla hem altın hem de değerli taş, yarı değerli taş arayabilirsiniz derelerde.